Barınaktaki katliamdan önce ben yaklaşık bir yılı aşkın zamandır burada zaten belediyelerin yaptığı katliamları duyurmak için çok çaba sarf ettim. Yani bu bir seneye aşkındır neredeyse. Hatta şöyle söyleyeyim, bu Güvenli Sokaklar denen o illegal derneğin hayvanları hedef göstermesinden sonra başladı daha çok bu kıyım. Ne zaman ki bu kürekle vurulma olayından sonra bir şeyler ortalığa döküldü. Yoksa çok uzun zamandır Konya'da 2000'i aşkın köpek kayıp. Şu anda besleme yapan arkadaşlarım belli noktalarda besleme yaptığı 2000'in üstünde köpek şu anda akıbeti belirsiz bir şekilde kayıp. Çözüm vallahi yasaların uygulanması. Yani hayvanları herhangi bir yere tıkmak değil, bu barınaklar ve yaşam alanları hepsi içinde. Yaşam alanlarına güvenmiyorum ben. Bugün yaşam alanları diye lanse ettikleri yerler dün hayvanların yeri sokak değildir, sıcacık barınaklardadır diyen Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemini hatırlatıyorum. Gördük ki barınaklar öyle onun zannettiği gibi sıcacık falan değilmiş. Barınakların ne halde olduğunu herkes gördü. Yani o gün o adam o kürekle o hayvanı öldürürken hiç dikkatinizi çekti mi? Hiç kimsenin bir tepkisi var mıydı? Ne kadar olağandı değil mi? Yani Türkiye infiale uğradı ama oradaki hiçbir tanesi ya sen ne yapıyorsun diye adamın üstüne atladı mı? Hayır. Çünkü orada alışılagelmiş bir şeydi o. Kim bilir o güne kadar kaç tane köpek öldürdüler öyle kürekle, ki onların duyumları bize geliyordu zaten. Başka türlü ben kürekle duymadım ama çok sayıda orada neler geliyor bize ama işte belgeleyemedik. O belgelendi sadece. Dolayısıyla bu ülkede o hayvanların hakları var. O hayvanları sadece rehabilitasyon merkezleri olan barınak dediğimiz şeyleri orada kısırlaştıracaklar, aşılatacaklar. Aşılamaları gereken hayvanların aşılanması ve alındığı yere bırakılması. Zaten hayvanseverler olarak biz onları zaten her üstümüze düşeni, tedavi ihtiyaçlarını, yeme içme ihtiyaçlarını karşılıyoruz.